Sihirli gökkuşağı. Küçük Elif, yağmurdan sonra gökyüzünde parlayan bir gökkuşağı gördü. Vay canına! Acaba bu gökkuşağının sonuna gidersem ne bulurum? Diye merak etti. Ayakkabılarını giydi ve bahçeden dışarı koştu. Koştu, koştu ama ne kadar ilerlerse ilerlesin, gökkuşağı hep uzak duruyordu. Tam pes etmek üzereyken bir ses duydu. P S S T. Buradayım. Elif şaşkınlıkla etrafına baktı. Çimenlerin arasında, minik kanatları olan renkli bir kelebek vardı. Kimsin sen? Diye sordu Elif. Ben gökkuşağı perisi. Eğer gerçekten inanırsan, gökkuşağının sonuna ulaşabilirsin, dedi kelebek. Elif derin bir nefes aldı ve gözlerini kapattı. İçinden, gökkuşağına ulaşmak istiyorum, diye geçirdi. Gözlerini açtığında bir mucize oldu. Ayaklarının altında rengarenk bir yol belirdi. Elif sevinçle yürüdü ve gökkuşağının sonuna vardığında kocaman bir çiçek tarlasına ulaştı. Bu tarlada kelebekler dans ediyor. Çiçekler gülümseyerek fısıldaşıyordu. Gökkuşağı perisi ona gülümsedi. İşte sihir burada. İnandığın sürece her yer sihirli olabilir. Elif kahkahalar attı ve eve dönerken artık her şeyin büyülü olabileceğini biliyordu. Son. Uçan sandviç macerası. Ali, karnı acıkınca mutfağa gitti ve kendine kocaman bir sandviç hazırladı. İçine peynir, domates, marul ve biraz da bal koydu. Mememem, harika olacak, dedi. Tam ısıracakken sandviç birden havalanmaya başladı. Hey! Dur, nereye gidiyorsun? Diye bağırdı Ali ve peşinden koştu. Sandviç mutfaktan çıktı. Salonun ortasından geçti ve pencerenin önünde durdu. O sırada Ali'nin papağanı fıstık kahkaha attı. Ha ha ha! Uçan sandviç! Uçan sandviç! Ali şaşkınlıkla gözlerini kırptı. Nasıl olur? Tam o anda sandviç konuştu. Ben özel bir sandviçim. Uçmayı çok seviyorum, dedi ve pencereden dışarı süzüldü. Ali hemen peşinden koştu. Bahçeye çıktığında sandviç ağaçların arasında süzülüyordu. Birden, bir serçe uçan sandviçi fark etti ve cik cik. Ne güzel görünüyor, diyerek onunla birlikte uçmaya başladı. Ali ellerini beline koydu ve gülümsedi. Peki, o zaman bir uçan sandviç partisi yapalım, dedi. Fıstık papağan kahkahalar attı. Parti, parti. Ve o günden sonra, Ali her sandviç yaptığında biraz hayal gücü eklemeyi unutmadı. Çünkü kim bilir, belki bir gün başka bir sandviç de uçmaya karar verirdi. Kayıp pati izleri. Küçük Arda, sabah uyandığında odasının kapısının önünde minik pati izleri gördü. Bu da ne?
Diye şaşırdı. İzler, halının üzerinden geçerek salona kadar gidiyordu. Arda merakla izleri takip etti. Mutfağa vardığında annesine sordu. Anne, evde bir kedi mi var? Annesi gülümseyerek başını iki yana salladı. Hayır tatlım, ama belki bir sürpriz seni bekliyordur, dedi. Arda heyecanlandı. İzler, bahçeye açılan kapının önünde bitiyordu. Kapıyı açınca, çimenlerin üzerinde minik, beyaz tüylü bir yavru kedi gördü. Vay canına, küçük bir kedi, diye sevindi. Kedi ona sevimli gözlerle baktı ve miyav, dedi. Arda hemen eğilip onu sevdi. Senin adın ne olsun, diye düşündü. Annesi gülerek, belki de Pati olabilir. Çünkü Pati izlerini seni bulman için bırakmış, dedi. Arda gülümsedi. Harika bir fikir. Hoş geldin, Pati. Ve o günden sonra Arda ile Pati en iyi arkadaş oldular. Son. Mavi ayakkabılar. Küçük Efe, mavi ayakkabılarını çok severdi. Onlarla zıplar, koşar, dans ederdi. Bir gün annesi ona, Efe, yeni ayakkabı alalım mı? Bunlar eskidi, dedi. Ama Efe kabul etmedi. Hayır. Mavi ayakkabılarım olmadan hızlı koşamam, dedi. Bir sabah Efe parka gitti. Hoplaya zıplaya oynarken, çat, sol ayakkabısının tabanı ayrıldı. Efe üzüldü ama sonra bir ses duydu. Üzülme küçük dostum, dedi bir serçe. Yeni şeyler denemek güzeldir. O gün Efe annesiyle yeni ayakkabılar aldı. Kırmızıydılar. Acaba bunlarla hızlı koşabilir miyim? Diye düşündü. Ve bir denedi. Vuu! Rüzgar gibi koşuyordu. O günden sonra Efe anladı. Değişiklik bazen harikadır. Sihirli baloncuk. Bir varmış, bir yokmuş. Renkli baloncuklar üflemeyi çok seven küçük bir çocuk varmış. Adı Defne'ymiş. Bir gün Defne, parkta oyun oynarken yaşlı bir teyze ona gülümseyerek bir şişe verdi. Bu sihirli baloncuk şişesi, demiş teyze. Üflediğin her baloncuk seni başka bir yere götürebilir. Defne heyecanla üflemiş. İlk baloncuk patladığında birdenbire kendini gökyüzünde bulmuş. Bulutların üstünde pamuk şeker yemiş. İkinci baloncukta denizin dibine gitmiş. Bir ahtapotla saklambaç oynamış. Üçüncü baloncukta ise ormanda konuşan bir sincapla karşılaşmış. Sonunda eve dönmek istediğinde en büyük baloncuğu üflemiş ve hop! Gözlerini açtığında yine parkta bulmuş kendini. Oo! Ne maceraydı ama! Diye gülmüş. O günden sonra her baloncuk üflediğinde acaba hangi maceraya gideceğini hayal etmiş. Ve masal burada bitmiş. Gökkuşağı kıvılcımlar. Şaşkın küçük robot robot yüz kıvılcımlar. Bir gün, Arda'nın odasına minik, parlak bir robot düştü. Cist. Merhaba. Ben Zıp Zıp, Dedi robot, antenleri titreşerek. Arda şaşkınlıkla gözlerini kırptı. Sen de nereden geldin? Zıp zıp. Bilmem. Sanırım uzay gemimden düştüm. Ama galiba bozulmuş olabilirim, dedi ve hoplayıp zıplayarak dolaşmaya başladı. Çarpışma sembolü bam. Kitaplığa çarptı. Top şeklinde ve patlayan konfeti pat. Yastıkların arasına düştü. Arda kahkaha attı. Tam bir şaşkınsın. Zıp zıp üzgünce. Evet ama geri dönmeliyim. Bana yardım eder misin? Diye sordu. Arda düşündü ve bir plan yaptı. Bir kutu, eski kablolar ve bir masa lambasından harika bir mini roket yaptı. Roket. Zıp zıp roketin içine oturdu. Işıkları yanıp söndü. Teşekkürler Arda. Unutma, sen benim dünyadaki ilk arkadaşımsın. Ve vuş diye gökyüzüne doğru fırladı. Arda o gece pencereden yıldızlara baktı. Belki de bir gün, zıp zıp geri gelir ve yeni maceralar başlar. Son roket robot yüz kıvılcımlar. Uykucu yıldız beyaz orta boy yıldız hilal. Bir varmış, bir yokmuş. Gökyüzünde binlerce yıldız yaşarmış. Ama içlerinden biri çok uykucuymuş. Adı Pırıltıymış ve her gece ışıldaması gerekirken uyuyakalıyormuş. Uyuyan yüz. Bir gece, ay ona seslendi. Pırıltı, uyan. Geceleri parlamalısın. Ama Pırıltı esneyerek, beni biraz daha uyandırmayın, dedi ve yine uyudu. O sırada, küçük bir çocuk penceresinden gökyüzüne baktı. Aa, bir yıldız eksik, dedi. Pırıltının en iyi arkadaşları olan diğer yıldızlar telaşlandı. Hemen bir şey yapmalıyız. Beyaz orta boy yıldız bir yıldız Pırıltı'nın yanına gelip şarkı söyledi. Fırıldak bir diğeri ona küçük ışık kıvılcımları fırlattı. Parlayan yıldız sonunda ay kocaman bir ışık gönderdi. Ve Pırıltı bir anda uyandı. Ne oldu? Ne kaçırdım? Dedi gözlerini ovuşturarak. Gökyüzünü aydınlatmayı unuttun, dedi ay gülerek. Pırıltı hemen ışıldamaya başladı ve gökyüzü yeniden parladı. Parlayan yıldız kıvılcımlar. O günden sonra, Pırıltı her gece en parlak yıldız olmaya karar verdi. Ama bazen, yine esneyip uyuyakalıyordu. Ağzı açık ve gözleri sıkıca kapalı gülümseyen yüz. Son beyaz orta boy yıldız hilal kıvılcımlar.